Allah'ın en güzel isimlerinden biri olan El-Cebbâr, Allah'ın güç ve kudretinin en güçlü temsillerinden biridir. Bu yönü ile aciz olan insanların sığınması gereken tek yaratıcı Allah Celle Celaluhu'dur. Salih bir inançla Allah'a sığınan kişilerin işlerini yoluna koyacak olan Allah'tır. Yani Allah'ın kullarını zorluklardan çıkarması El-Cebbâr isminin tecellilerinden biridir. El-Cebbâr isminin faziletleri müminler için çok kıymetlidir ve sık sık zikredilmesi gerekir. Dilek ve isteklerin kabulü, kısmet kapılarının açıklığı için de El-Cebbâr isminin zikredilmesi en büyük faziletleri arasında yer alır.